Merhaba arkadaşlar, yedinci dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde basit matematiksel işlemleri göreceğiz. C plus plus'ta yapabileceğiniz basit matematiksel, aritmatiksel işlemleri işliyoruz. İlk önce, e, toplama, çıkarma, çarpma, bir de bölmeyi işleyeceğiz. Integer tipinden bir değişken tanımlıyorum. Integer sayı say eşittir on cout say. Şimdi mesela sayıyı şöyle de tanımlayabilirsiniz. dört artı beş. Sayıya dokuz değeri yazılacaktır. İlk önce bu aritmatiksel işlem yapılacak. dört artı beş işlemi yapılacak. Ardından sayıdaki, sayının değeri yazılacak. Şimdi bakalım. dokuz olacak mı? Evet arkadaşlar, dokuz değerini ekrana yazdırdık. Şimdi çıkarmayı göstereceğim size. Say değerine mesela beş eksi dört yazalım. Bu sefer dört artı beş say dokuz değerini aldı. Ondan sonra say ikinci defa tanımlandı. Bu sefer say'a beş eksi dört değeri verildi. Say bu sefer bir değerini vermesi lazım. Evet. Bir değerini verdi. İsterseniz bunu görmeniz için şöyle de yapabilirim. İlk önce say dokuz değerini alıyor. Ardından ikinci defa tanımlandıktan sonra say bir değerini alıyor. İşte dokuz bir. Bunlar basit işlemler. Mesela size yapmamanız gereken bir şeyi söyleyeceğim. Mesela çarpma işlemi yapacaksınız. on x iki dediniz. Bu tamamen yanlış bir şey. Bu gösterdiğim şey tamamen yanlış bir şey. Çünkü bilgisayar dilinde çarpma işlemi x değildir. Yıldız, yıldızı kullanıyoruz. Şu tuşu kullanıyoruz. Bu iş, bu işareti koyacaksınız. Şuradaki yıldız işaretini. Yıldız, yıldız işaretini de numlock'u açarak, e, klavyenizdeki, e, dokuz işaretinin üzerinde yıldız iş-, sembolü var. Bu yıldız sembolüne bastığınızda çarpma işlemini yapmış oluyorsunuz.
Bu işlemin sonucu yirmi edecek. Evet arkadaşlar, çarpmanın sonucu yirmi etti. Şimdi de dördüncü işlemimiz bölme işlemi. on yazıyoruz. İşte yıldız tuşunun yanında bu sefer sekizin üstünde bölme iş-, işlemi var numlock'un yanında. Bölü çizgisini çekiyorsunuz. on bölü iki dedik. Bunun cevabı da beş olması gerekiyor. Evet beyler, beş sonucuna da ulaşmış olduk. Şimdi size daha ilginç bir şey göstereceğim. Arada birazcık boşluk bırakı-, bırakalım. Şunu kopyalayayım. üç satır boşluk bırakmak istiyorum çünkü bu göstereceğim şey çok önemli. Mesela başka bir değişken tanımlayalım. Int sayı iki olsun bu. Sayı iki eşittir on altı bölü üç olsun. Şimdi arkadaşlar normalde on altının üçe bölümünden virgüllü bir sayı, kesirli bir sayı çıkması lazım. Çünkü on altı üçe tam bölünmüyor. Bir kalanını veriyor. Şimdi bakalım programımız nasıl bir çıktı verecek. Evet arkadaşlar, cout yap yazmayı unuttum. Affedersiniz. Şimdi programımızın nasıl bir çık-, çıktı vereceğini göreceksiniz. on altı bölü üç beş çıktısını verdi program. Normalde on altıyı üçe bölerseniz beş çıktısını vermez. Bunun nedeni değişken tipi. Burada gördüğünüz daha önceki konuda anlattığım değişken tipi integer. Eğer bu double olsaydı bu kesirli sayıları gösterirdi. Integer tipinde sadece tam sayılar gösterildiği için on altı üçe bölününce beş gösterdi. Şimdi bunu virgüllü olarak göstermek istiyorsanız integer yerine double yazın. Evet arkadaşlar, bölme işleminde kesirli sayıyı, virgüllü sayıyı göstermek için on altı bölü üç dedikten sonra buraya nokta koyuyoruz. sıfır diyoruz. Bölü üç nokta sıfır diyoruz. Böylece kesirli halini gösterecek. Evet. beş nokta üç devam eden şekilde bölüyor. beş nokta üç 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 diye devam ediyor. Kesirli sayı olarak böyle gösterebiliyorsunuz. Başka bir örnek daha vereyim. Mesela yine bölünmeyen bir sayı olsun. Mesela seksen biri dört nokta sıfır yazın. Böyle bölün.
yirmi nokta yirmi beş, yirmi virgül yirmi beş ediyor. seksen birin dörde bölünmesi. İşte gördüğünüz gibi seksen biri böylece dörde bölmüş olabiliyorsunuz kesirli olarak. Bunu integer yazsaydık U göstermeyecekti böyle. Integer olduğu için sadece yirmiyi gösterecekti. Y-, nokta yirmi beşi göstermiyor integer tipi. Double tipi bunu yapabiliyor. Ayrıca double, double tipi ile alakalı bir şey daha söyleyeceğim. Mesela siz buraya double yazdınız ya. dört nokta sıfır yazacağınıza sırf dört yazarsanız yine göstermez. C plus plus'ın böyle bir özelliği var. Neden konduğunu ben de bilmiyorum. Eğer bölmek istediğiniz şeye nokta sıfır yazmazsanız yapmıyor. Koyunca, nokta sıfır koyunca yapıyor. İşte C plus plus'ın böyle bir özelliği var. Bunu da göstermiş olduk. Mesela sayının kalınlığını bulmak istiyorsunuz. Bunu integer'la bulabilirsiniz. Sayının kalınlığını bulmak için bir dakika. Şuraya yüzde işareti koyayım. dört. seksen bir dörde bölününce kalanın kaç olduğunu göreceğiz. Yüzde işaretini koydum buraya. seksen bir yüzde dört. Kalanı nedir? Çalıştırdım. seksen biri dörde bölünce kalan bir oluyor arkadaşlar. Bunu programda görmüş olduk. Başka sayıları da deneyebilirsiniz. Mesela ne bileyim elli ikiyi ona böldüğümüzü düşünün. Kalan iki olacaktır. Bunu gösterecek program. Hatta şöyle düzgün olarak göstereyim size. Daha düzgün hale getirebilirim bunu. Birazcık kopyalayalım. Yapıştır yapıştır. Bunu açıklama olarak bir daha ve-, belirtiyorum. Integer virgüllü kesirli kalan vermez. Şunu silelim.
Double tipi uygun şekilde kullanıldığı zaman virgüllü kalan veriyor. iki nokta sıfır yazmanız lazım. Virgüllü, kesirli kalan verir. Bunlar basit şeyler ama insanlara bunları anlatmak gerekiyor. Böylece daha iyi anlamış olacaksınız. Bu örneği indirebileceksiniz. Size link vereceğim. Kendinize kurcalayabilirsiniz. Sayının kalanını bulma yazayım. Biliyorsunuz sayının kalanında yüzde kullanılıyordu. Şöyle düzeltelim. Yüzde işaretini koyduğun, koyduğunuz zaman sayının kalanını veriyor. Bakalım doğru çalışacak mı? Hemen bakalım. İşte gördüğünüz gibi integer tipi sayı, sayıyı kalanlı göstermedi. Double kalanlı gösterdi. Kalanı yani virgülüyle birlikte gösterdi. Kesirli olarak gösterdi. yedi buçuk gösterdi. Kalanı da birmiş. Biri de buldu. Ayrıca size e, matematiksel olarak işlem önceliğini göstereceğim. Mesela programlamada da aynen matematikte olduğu gibi çarpmanın e, toplama ve çıkarmaya, bölmenin de toplama ve çıkarmaya göre önceliği var. Yani çarpma ve bölmenin toplama ve çıkarmaya göre önceliği var, işlem önceliği var. Ama parantez kullandığınız zaman ilk önce parantezin içindekiler yapılır, ardından işlem önceliğine bakılır. Size bunları örneklerle göstereceğim. Mesela beş artı dört artı üç. Burada hangi işlemin önce yapıldığı fark etmez. Çünkü tüm işaretler aynıysa, tüm hepsi toplamaysa, hepsi çıkarmaysa, hepsi bölmeyse, hepsi çarpmaysa parantez kullanmanıza gerek yok. Çünkü hangi tip parantezi kullanırsanız kullanın aynı sonuç olacaktır. Çünkü işlemler aynı olduğu için.
Evet, hepsinin toplamı on iki değerini verdi. Bir tane daha işlem önceliği göstereyim. beş çarpı dört artı üç. Burada programlama dili şöyle yapacak. İlk önce beş ile dördü çarpacak, sonra üçü ekleyecek. beş ile dördün çarpımı yirmi artı üç yirmi üç edecek. Bu programın, mesela bu programı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu program şöyle yapmasını istiyoruz. Mesela beş ile dördü, beş ile dördü çarpmasın da önce dört ile üçü toplasın, sonra onu beş ile çarpsın. Onu göstermek için parantez kullanıyoruz. Mesela parantez kullanırsak şöyle olacak. dört ile üçü toplayacak, yedi olacak. yedi kere beş otuz beş olacak. Şimdi sonuca bakalım. Sonuç otuz beş oluyor mu? İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi son sonuç otuz beş, otuz beş oluyor. Ama ben parantezi kullanmazsam sonuç yirmi üç olur. Size göstereyim. Parantez olmadığı için işlem önceliği dikkate alınacak. Ve öncelikle çarpma sonra toplama yapılacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sonuç yirmi üç. Her ikisini de göstereyim. İşlem önceliği parantezin parantezin işlem önceliğine göre üstünlüğü yazayım. Yani ilk önce parantez içi yapılır, ardından işlemlere bakılır. Aynı matematikte olduğu gibi değişen bir şey yok arkadaşlar. Şimdi sonuç otuz beş yazacak. İkisi de aynı işlemi yaptığı halde parantezden dolayı işlemin sonucu değişmiş oluyor. Yukarıdaki yirmi üç, aşağıdaki otuz beş değerini alıyor. İşlem önceliğini de gördük. Bu dersimizde basit aritmetik ve matematiksel konulara baktık. Gelecek dersimizde daha ayrıntılı konulara geçeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.